Gece demiyor, gündüz demiyor, günde 3 kilo limon yiyor.
Kendime hakim olmaya çalıştığım halde bu kadar yiyorum. Elim ayağım titriyor yemezsem.
Ramazan Bey nasıl limon bağımlısı oldu? Yoksa bu bir hastalık mı? Ramazan Bey'in limona olan bağımlılığı 2 sene önce bir arkadaş ziyaretiyle başlamış.
Bu 2 sene önce bir arkadaşımın evine gitmiştim çay içmeye. Bir kız evladı vardı orada. Küçük küçük böyle limonlar kesmişler tabakta. Onlar zaten çayın yanında kullanıyorlardı. Baktım yiyor. Ya önce bir leblebi yiyor gibi geldi bana. Bir baktım limon yiyor. Dedim ya o önündeki nedir? Limon. E dedim kabuğuyla limon niye yiyorsun dedim. Zararlı değil mi? Yok dedi, ben seviyorum dedi. Daha 7-8 yaşında. Ondan baktım canım çekti. Bir tane de ben yedim. Bağımlılık yaptı bu. Hoşuma gitti. Ya rahatlatıyor gerçekten. Yani böyle limonata içer gibi rahatlatıyor beni. Ama gün geçtikçe 2 limon oldu, 3 limon, 3 oldu, 4 derken bu kiloya kadar çıktı. Yani kilo dedim benim 10 tane, 11 tane zaten bir kilo geliyor. Ama 2 kilo, 3 kilo yakın limon yiyorum ben. Tuttuğum halde, zorladığım yani kendime hakim olmaya çalıştığım halde bu kadar yiyorum. Elim ayağım titriyor yemezsem.
Geceleri uyanıp limon yiyor.
Gece dahi beni uykudan kaldırıyor. Gece 3'te 4'te uykudan kaldırıyor. Elim ayağım titriyor. Gidiyorum. Limonu kesiyorum, yiyorum. Tekrar yatıyorum. İnanın bir daha kalkıyorum. Hatta bir akşam şöyle bir şey oldu. Bıçakla kesmeye vakit dahi bırakmadım. Dolabı açtığım gibi bildiğiniz elmayı kütür kütür yer ya böyle. Direktmen ağzıma attım.
Limon benim için artık bir yemek.
Bir yemek diyorum ben artık. Meyve de demiyorum, sebze de demiyorum. Benim bir yemeğim diyorum var. Yanımdan ayırmıyorum ki zaten. Cebimde dahi taşıyorum yeri geliyor. Fazla konuşmaya gerek yok diyorum ben aslında. Gözüm ikide bir ona gidiyor. Farkındaysan elim titriyor şu an.
Evet, şu an ellerin titriyor. Ama limon da burada bir tabak limon gözünün önünde duruyor.
Ya o bir şey değil ki o bir tabaktan.
Dur o zaman şimdi hemen yeme, biraz konuşalım.
Ya ama gözümün önünde hem o limon var hem konuşma nasıl olacak böyle?
Başlarsan şimdi yemeğe durduramayız diye korkuyorum.
O doğru, evet, aynen durduramazsınız.
Ramazan Bey'in annesi de oğlunun bu durumu karşısında oldukça şaşkın.
Bir gece kalktım, mutfağın ışığı yanıyor, ara ışık yanıyor. Allah Allah, hırsız mı girdi, ne yaptı dedim. Bir de baktım limonu almış eline, enseden yakaladım. Oğlum bu ne gece yarısı şaşırttım dedim. Anne ne yapayım, limon yiyorum yatakta yatamıyorum dedi. Beslenme gibi alıyor yanına. Hem midesine zarar, hem bedenine zarar, hem maddiyatına zarar oluyor. Markette dün evvelsi gün sormuş, bunu annen de alıyor, sen de alıyorsun. Bu kadar bu şey limonu ne yapıyorsunuz diye sormuşlar. Bu da ben yiyorum demiş. Ben aşağı pazara gidiyorum, 3 kilo limon alıyorum, 4 kilo limon alıyorum.
Ramazan Bey kaç kilo alıp geliyor?
Ben onu bilemem artık. O çok büyük oluyor da kilosunu bilemem artık.
Mahalle esnafı benden şikayetçi.
Kıraathanedeki esnaf arkadaşımızdan şikayetçi. Sodanın içinde en az bir tam limon istiyorum. O yarım limon koyduğu zaman tartışıyoruz ister istemez. Parası neyse ben veriyorum kardeşim diyorum.
Ya diyor senin yüzünden herkes alıştı diyor. Başkalarından alamıyorum o ücreti. Beni alakadar etmez diyorum. Ben müşteriyim. Manav arkadaş da diyor abi yani yazık günah diyor. Miden delinecek diyor. Bu sonuçta diyor yani asitli bir şey diyor. Ben tamam ben para kazanmayı severim ama diyor yani bu kadar da sen abartmışsın diyor. Sen en güzeli git bir doktora kendini göster abi dedi. Bunun ilerisi kötü olur belki senin için dedi. Ya yapma. <laughs> Yakup Bey yap.
Tamam,
<laughs> Konuşamayacağım.
boşa gidiyor diye mi üzülüyorsunuz yoksa böyle suyunu görüp de içememek?
Yok suyu önemli değil. Kabuğu zaten tabii suyu ne yapayım ben?
Kabuğuyla. Vitamini kabuğunda.
Vitamini kabuğunda onun.
Tamam.
Suyu öyle sıkma ne şey yok. Hatta ya ben bir tane yiyeyim.
Tamam abi, bir tane al abi, buyur abi bir tane.
Bir tane bari yiyeyim yani. Önüme koydunuz madem.
Görelim biz de.
Bir taneyle olmaz ki bu.
Yok, dörde bölüyor.
Şimdi bir tane dediğiniz zaman bu dilim.
Abi işte ondan korkuyordum. Başladığında devamı gelir diye korkuyordum.
Şimdi bir dilim var, bir tane var. Bir tane demek tam demek. Bu tam değil. Dilim olduğu için daha bir tane olmadı yani.
Direkt
Dörde bölüyor limonu, dörde bölüyor.
Çok lezzetli.
ellerim titriyor şu an.
Ya bunu işte yemedim de oldu.
Yiyince düzelecek mi?
Tabii tabii.
Dur abi, yeter yeter yeter. Konuşmaya devam edelim.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Tamam, bir tane daha.
Ya bu bildiğiniz bir çekirdek ya benim için.
Misafirliğe gittiniz, bir yere oturmaya, çay içmeye gittiniz abi, bir tane daha demiştin. Tamam yeter.
Ya bu bir dilim oğlum, ben kilodan bahsediyorum. Siz bir taneden bahsediyorsunuz.
Biraz sonra yersin, bitsin, ondan sonra yeriz.
Ha tamam.
Ramazan Bey sonunda dayanamıyor, alıyor limonları önüne ve başlıyor yemeye.
Vallahi anne bu öyle bir gidiyor ki yani bakıyorsun kızıyorsun anlıyorum ama.
Ha. Ama miden ne olacağını biliyor musun? Midene deleceksin başı gene.
Bilmiyorum işte. Bilsem
Ha.
doktora bakalım ne diyecek.
Hayır, alacaksın artık tabağı elinde.
Alsam olacak ki cebim limon dolu, her şey limon dolu.
Hayır, alacağım artık. Tabağı çalacağım artık. Hayır, yok, yedirmeyeceğim. Tamam, kalk. Hayır, vermeyeceğim tabağı.
Şimdilik alırsın. Ben dışarıda gene alır yerim. Ne fark eder?
Ha, olsun, ben görünce vermeyeceğim. Sen ne yaparsan yap.
Dışarıda manavdakileri de mi toplayacağım?
Ha, toplarım, oradan da toplarım. Oradan almak başka, hazır yemek başka. Gider. Tamam, yok. Hayır, vermeyeceğim.
Bir tane daha alayım, bir tane daha. Bir tane daha alayım.
Bir daha yok ama bir tane yok.
Ne yok ya, ne yok.
Tamam. Yok.
Ya bir şey kalmamış. Bak da yiyeyim onu da.
Ama daha bir limon var orada, nasıl yok?
Bir şey yok onda. O dilim o, dilim tam değil o.
Ama biraz sonra yersin. Biraz sonra yersin. Her gittiği yerden poşetiyle geliyor. Sırt ayağına bir çorap alamıyor, gidiyor limon alıyor.
Bu çorapla daha önemli.
Sırtını şeyini bana aldırıyor, limonu kendi alıyor. Evet, kendine dikkat etmiyor ama limonu geldi miydi nerede bulursa orada getiriyor. Ha, tamam, ben şimdi anneyim kabulleniyorum ama elin kızı ne diyecek ki? Elin kızı kabul edecek mi onu? Yani kazandığını limona verip de elin kızına ne verecek?
Ya benim yediğime ne karışır elin kızı ya?
Hayır, yeter artık, o bari kalsın. Yine bir yere şeydirim.
Ya iki dilim bir şey kalmış.
Al bir türlü yaparsan yap al.
Dolapta var ya.
Ha.
Hani
Zaten kız istemeye gidince önce limonu diyor.
doktorlar ne diyor anne? C vitamini bol bol yiyeyim.
Kilo limon ye demiyor. Bir tanecik limon diyor. Suyunu kullan diyor, bir şey yap diyor.
Ya işte C vitamini anne, C vitamini.
Öyle demiyor onu. Hayır. Kendi kafana göre hareket ediyorsun. Yenmez o.
Vallahi yedim bile.
Ha iyi. Bekar kalırsın limonun yüzünden. Dolu dolabın içi oğlum. Gözlerini ayrı ayrı saklıyor. Arka taraflarına varana kadar saklıyor.
Diye.
Annem çoğunu görmesin de azını görsün diye saklıyor. Her yere saklıyor.
O kadar var mı abi ya?
Tabii tabii. Buyurun dolaba bakabilirsiniz.
Şu an dolabın içi limon mu dolu?
Tabii tabii şu an dolu. O da yani normal yani. Çok da almadım bu sefer.
Ramazan Bey'in buzdolabı limon deposu.
Oo, kaç poşet var burada ya? Bir poşet, iki poşet, iki poşet limon var.
Çekmeceyi de çekerseniz. Tabii tabii orada da var.
Bunlar da mı limon? Oo.
Orada da var.
Ah, abi ne yaptın sen ya? Bak burada da bunlar bile büyük büyük.
Yakup Bey sen gösteriyorsun ama vallahi dayanamıyorum. Ya sen açtın ama bu böyle olmaz ki ya. Bak inan vallahi bak yani bana bıçağa bile gerek yok ya.
Nasıl yani? Allah Allah.
Yok yok.
Abi elma gibi limon mu yiyorsun?
Evet.
Ne bileyim ben şu an içim gidiyor mesela.
Ya doktorlar C vitamini demiyor mu? İşte C vitamini bol bol tüketiyorum. Bol bol tüketin demiyorlar mı?
Fazlası da zararlı değil mi?
İşte bilmiyorum işte onu bilmiyorum.
Ha, tamam dilim dilim neyse de çok zor, nasıl yiyorsun?
Yo. Benim için çok güzel. Çok güzel.
Sular da akıyor.
Ya bunun tadı kabuğunda kabuğunda. Yine söylüyorum. Bunun tadı kabuğunda. Ne varsa bunun kabuğunda var. Şu an vallahi duramıyorum yani şu an hala gösteriyorsun ama duramıyorum. Gerçek söylüyorum.
Ya bir tane daha mı yiyeceksin?
Yere.
Aldın geçen akşamki gibi eline.
Duramıyorum hani yapacak bir şey yok.
Korkuyorum mutfakta dolabım bozulacak diye korkuyorum artık. Açık bırakıyor, zaman oluyor, sığmıyor, dolduruyor her şeyi. Baksana bir gırtlağa kadar dolu.
Kendimi böyle tuttuğum halde yani bu kadar. Tutmasam yani koy önüme ben yerim.
Her yerden limondan geliyor. Limonsuz gelmiyor, poşetsiz gelmiyor. Her poşetine bak limondan geliyor.
Gerçekten sulu yani çok sulu.
Allah Allah.
Kes bir tane ye ya.
Abi ben nasıl yiyeceğim?
Hiç mi iştah gelmedi?
Yani dilim belki bir tane değil ama kabuksuz.
Yok ya ne kabuksuz ya bunun vitamini kabuğunda. Ya
Kabuksuz yerim ben. Öyle başlayayım o zaman.
vallahi bilmiyorum ben. Bunu sana getirdim. Şöyle bir tavsiye ederim. Çok güzel ya C vitamini.
Kabuklu mu kabuksuz mu?
Kabuklu ye.
Yok abi kabuklu yiyemem de.
Kabuksuz zaten bunun tadı yok. Ne varsa her şey ya bütün sebze meyvede her şey kabuğunda kabuğunda.
Şöyle.
Kimse soymasın hiçbir şey.
Şöyle o zaman ben koyuyorum
Yok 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 yok. Bırak, rezil ettin limonu, bırak. Bırak bırak bırak. İkram ettik, rezil ettin limonu ya.
Çok ekşi.
Nasıl ekşi? Süper süper.